Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İnegöl köftesi yapıyoruz. Malzemeleri: yarım kilo kıymam var, yarım çay kaşığı karabiberim, beş gram karbonatım, bir çay kaşığı tuzum var, küçük boy soğanım vardı, rendeledim. Bir kase ekmeğim var. Bütün malzemelerimizi karıştırma kabımıza aldık. Güzelce yoğuralım. Karbonatımızı daha güzel şekil versin diye kattım ben. Yoğurduktan sonra bir saat buzdolabında bekletelim. Yoğurma işlemimiz yaklaşık beş dakika sürüyor. Kıymamıza baharatlarımızın özleşmesi için güzelce yoğuralım. Gördüğünüz gibi köftemiz istediğimiz kıvama geldi. Elimi yağa batırdıktan sonra aparatımın içine kıymalarımı koyup daha sonra şekil veriyorum. Yuvarlıyorum ve diziyorum. Tahtanın üzerine de yuvarladıktan sonra tabağıma alıyorum. Daha sonra yarım su bardağı yağım vardı. Kızgın tavama aldım. Köftelerimi kızartmaya başladım.
Orta ateşte pişiriyorum köftelerimi. Kızaran köftelerimi çeviriyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Köftelerimiz kızardı. Köftelerimiz hazır. İçi o kadar güzel pişti ki yumuşacık oldu. Umarım denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.